Merhaba arkadaşlar. Zindan TV'den hepinize merhabalar. Ben Okan Güner. Bugün inşaatçıyım. İnşaat malzemeleri taşıyorum. En çok da işte dolap, mutfak ıvır zıvırlarını taşıyoruz. 16. katta, şu anda 8. kattayım. Her kata çıkarıyorum öyle. Asansörle çıkarıp ben buradan alıp yerleşiyorum, düzenliyorum. İşimiz biraz var. Kötü, iyi, kötü, güzel gidiyor. Trabzon'dayız. Trabzon Büyükşehir Belediyesi. Şu şekilde diziyoruz böyle. Taşıyoruz. Öğrenci adam çalışmıyor diye bir kayda yok. Bir hadis var. Kimse elinden kazandığından daha hayırlısını yememiştir. Bu ayet miydi? Sünnet miydi? Hadistir herhalde. Ya. Bunları konuşmam doğru mu bilmiyorum ama yani yabancıların yanında çalışmak gayet, yani tanıdıklara göre, akrabalara göre çok çok kat kat iyi. Yanımda da Trabzon arkadaşlarım var. Güzel. Yani sürekli inşaat halindeler. İnşaat halindeler. Böyle şu şekilde 3, 4, 3, bitti. Şunu demek istiyorum. Hani ne mutlu o insanlara ki şükreden ve sabreden. Ayet var biliyorsunuz. Vel asr. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilus sâlihâti ve tevassav bil hakki ve tevassav bis sabr. Şüphesiz insanoğlu ziyan içindedir. Birbirlerine sabrı ve lellezine amenu, birbirine salih ameli ve sabrı tavsiye edenlerin dışında. Biz de elimizden geldiği kadar başımıza gelen musibetlere karşı sabredip iyi şeylerle şükretmeliyiz. Ne mutlu insanlara, şükretmeyi ve sabretmeyi bilenlere. Mutlu yarınlar, çalışma dileğiyle.